Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Petrolhead'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Petrolhead'da bir güncelleme geldi. Ve bu güncelleme <laughs> sonrasında bu videoyu sizlere ulaştırıyorum. Şimdi sonbahar güncellemesi geldi arkadaşlar. Tabii çok bir şey yok yani gene gerçi ama <clears throat> iki yeni araba eklenmiş. İşte bir de garajın şeysi falan, bir de korna, jant şeyleri falan. Yani bana <laughs> çok hitap eden bir güncelleme değil açıkçası demek istiyorum ve devam ediyorum şimdi. Şimdi tabii ki de güncelleme şeyimiz gelsin. Bir dakika oyun yerine gelsin. Artık 500 yapıyorum. <laughs> Güzel. Bunu da yapacağız birazdan. Neyse şunları şey yapalım. Ya bunları videodan sonra yaparım gerçi ben ya. Şimdi bir saniye. Bu arada nasıl para altın kasıyorsunuz dersen bunları yaparak arkadaşlar yine. Hani haberiniz olsun sizin de. Mesela bakın 75 altın var. Birazdan bir arabanın nitro kapasitesini yükselteceğim. 30 altın alacağım falan. Ya buraya da aynı şekil. Neyse diyelim. <laughs> Geçelim. Şimdi hangi araçlar geldi? Hangi araçlar geldi? Bakalım. Yavaş gidelim biraz. Çok hızlı gitmeye gerek yok. Bir tane BMW mi ne gelmiş herhalde? Tam böyle hatırlıyorum. Yani hatırlıyorum derken. Neyse işte. <laughs> Şimdi. Bunlar ne bu arada ya şu? Dur bakalım. Şu bir işaret var şurada. O ne? Ne işareti ne oldu anlayamadım. Tamam neyse. Bu sonlar ekran değilse yani zaten şu arabaya bakın ben bakıyorum. 8.5 1 6 yok. Mercedes'in mi ne konsept arabası. Heh. Bir arabamız buymuş. Petrol pası eklenmiş. Yapacak bir şey yok, onu alamayız zaten. Güzelmiş aslında araba. Bu araba şey de eklediler de Car Simulator'a. Maybach. Hatırlıyorsun, bunu burada çok güzel duruyor. Bir araba daha olması lazım. Zaten en sondaysa hiç alamayız. <laughs> Oh my god. Uf.
Biz bu arabayı alamayız. Peki araba alamayacağımıza göre bari görevleri yapalım. Değil mi ya? Mesela bu arabanın nitro seviyesini geliştirelim. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Atölye diyorsunuz. Bu arada şeylere de bakabiliriz. Dur bakalım. <clears throat> Yükseltmeler. Nitro. Buradan. <clears throat> Tabii ki de yani para harcıyorum <laughs> maalesef, yapacak bir şey yok. Altın biriktirdiğim için bunları yapmak zorundayım arkadaşlar. Evet. Tamam. Yani bu arabanın yükseltmesi bu kadar şu anda. Body kit. Ha, body kit şeysi gelmiş ama niye açılmıyor acaba? Başka bir araba seçelim. Dur bakalım. Mesela bizim her zamanki Peugeot 308'imizi alalım. Bu arada şuradaki altını alayım. Okey. Atölye. Doğru. Bu arada Togg'u biraz daha yenilese çok iyi olacak ama. Bu body kit niye? Şimdi yok. Onu anlamadım ben. Araçlar. Plaka. Polis treni, jant. Ha, jant gelmiş evet. Mesela bakın bir şu gelmiş. Yani <laughs> teneke jant gibi duruyor. Ne onlar yok kornalar ha. Bir bu gelmiş. Bir dakika. Ha, kornası çalmıyor herhalde. Maalesef buraya aktarıyorum. Güzel. Tamam yani yapacak bir şey yok. Güncellememiz bu kadar. Ne yapalım? Ne yapalım? Görev yapalım yani. Bir de karakter mi gelmiş? Bir dakika ona bakayım bir. Bir kadın karakter var herhalde. Bu mu? Bir bakalım. Bu değil. Şu herhalde arkadaşlar. Evet. Yani bu kadar diyebilirim. Aslında şu karakteri de almamız gerekiyor. Çok önemli. Sürekli şu muydu lan? B O F. Ha bu. Yok bu değil lan herhalde. Evet. Beowulf. Neyse geçelim hadi boşver.
Ya aslında çok da bir görev yapacak bir şey yok aslında ama neyse hadi gelin bakalım. Bunu aktif etmemiz için 10.000 altın vermemiz gerekiyor. Yani gerek yok. O zaman ben 2 dakika hemen oda açıp geleyim. Evet, şimdi odamız açılsın. Hemen siz söylemeden ben söyleyeyim arkadaşlar. Gerçi yorumlara gene yazarlar. İşte Kargo Simulator <laughs> gelecek arkadaşlar, bakacağım. Yani Kargo Simulator artık sarmıyor gibi bir şey ya artık. Vallahi gerçekten hani. Ya bir oyunun güncelleme gelmeyince hakikaten sarmıyor ya arkadaşlar ya. Bu arada Ice Cream 8 çıkıyor. Final bölümü olabilirmiş. Final diye bir şey yazıyordu. Onun da ön kayıt şeysini bırakacağım linklerini. Oradan takip edebilirsiniz siz de. Ben kayıt yaptım hemen şey oldu mu yüklenecek, hani hazır oldu mu ve videosu da gelecek kanala. Onu da takip etmeyi unutmayın. Yani şimdilik bu kadar diyebilirim. Mesela şöyle bir güncelleme getirebilirlerdi. Bu aynı görev olmasa, hani keşke farklı görev olsa. Daha güzel olabilirdi yani diyebilirim. Gerçekten sürekli aynı görevler falan sıkıyor artık insanı bir yerden sonra. Ama şey değişirse güzel olur. Yani diyeceğim o şu an. Yani hoppa, <laughs> trafiğe yakalandık, ışığa yakalandık. Yani diyeceğim o arkadaşlar yani şu anda ama daha Truck Simulator çekeceğim var. Daha çok var yani artık canınız. Ya Bus Simulator'dan bir video gelecek. Oo, var ya, var ya gerçekten çok var. Ama sırayla ben Car Simulator'dan bak bu sürü araba alacağız, şey alacağız, onu yani kafam dolu yani, anladınız mı? Hani merak etmeyin. Video gelmiyor diye yani merak etmeyin öyle şeyler. Hepsi gelecektir zamanla. Ha tabii Petrol attı, işte Car Simulator'da, Bus Simulator'da biraz ağırlık veriyoruz tabii ki de ama bunlar daha çok izlendiği yer için arkadaşlar. Yani uğraşıyoruz ve hani izlenmesini istiyorum ben de. Ama Car Simulator, Truck Simulator falan. Yani Truck Simulator gerçi hani çöküyor diye, yani şey oluyor diye bıraktık mı?
İşte kargo simülatör falan <laughs> az izleniyor diye diyebilirim biraz daha hani az her zaman gelmiyor hani şey oluyor diye. Ya aslında bu sizin elinizde arkadaşlar demem okey. Bak şimdi bir el freni koyacağız buna. Hayır. Okey, güzel. Ben şurada bir hemen ekran resmi alsaydım da neyse. Sonra zaten artık bitirelim yani. Gerçekten çok bir şey yapmaya gerek yok yani gerçekten de. Öyle. Şöyle dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna gelelim böyle. Eğer ki daha fazla bu videolardan istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.